Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün minecraft evi yapacağız. Vallahi ilk defa bir Minecraft evi yapacağım. Böyle blokları falan kazıyacağım, toplayacağım. Sonra burada biriktirip evimizi tamamlayacağız. Gerçekten bugün var ya çok zevkli bir oyun olacak. Hatta temelini atmaya başladım bile. Önce ilk seviyedeki evi tamamlayıp bir tane win kazanacağız. Ve bu winle de diğer seviyeyi açacağız. Böyle böyle büyümeye çalışacağız. Hızlıca videoya geçelim o zaman. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Şu anda 20 tane bloğumuz var. İlk önce bu blokları bir yerleştirelim bence. Acaba nasıl bir ev ortaya çıkacak? Vallahi çok merak ediyorum. Bloklarımızı yerleştirdik. Şimdi gidip yeni bloklar toplamamız gerekiyor. İşte o blokları da buradan toplayacağız. Benimle beraber serverda kim varsa herkes buradan blok topluyor. Tabii tek vuruşta da toplayamıyoruz. O yüzden birkaç kere vurmamız gerekiyor. Buradan da baltamızı istediğimiz zaman yükseltebiliyoruz. Mesela ikinci seviye balta için 20 tane blok lazımdı. Onu da aldım ve baltamı daha da güçlendirdim. Günlük hediyemi de aldım. 5 tane winim varmış. Bir de spinoklarımız var. Hem de 3 tane. İlkinde blok boost'u geldi. 5 dakika boyunca blok boost'umuz olacak. Bir kere daha çeviriyorum hızlıca. Oha, şimdi de şans geldi. Pet açtığımız zaman daha iyi petler gelebilir. Bir tane daha çevirelim hızlıca. Oo, epic spin. Yani şu yandaki spin var ya, ondan çevirme hakkı geldi. Bakalım ne geliyor? Ya yine mi şans geldi ya? Neyse, tamam artık bunları kullanacağız. Bu arada bir 12 saniye sonra tekrar geliyormuş. Onu da çevirelim hızlıca. Bakalım bu sefer ne gelecek? Çeviriyorum son hakkımı. Anam, yine epic spin geldi. Vallahi bugün şanslıyız galiba. Onu da çevirdik. Ya yine lucky geldi ya. Neyse artık. Zaten süre doldukça spin hakkı geliyor. Yeni hediyeler de toplarız. Şuradaki hediyelerimizi de alalım. 2 tane win geldi. Blok geldi. Toplam 10 tane winimiz ve 60 tane bloğumuz oldu. O zaman şu baltayı bir kere daha geliştirelim. Artık 1.6 hasar verecekmiş. Bloklarımızı toplayıp ev yapımına geçebiliriz. Bakalım 100 tane blok bu evi tamamlamaya yeterli olacak mı? Oo, bayağı da hızlı tamamlanıyor. Bu evin yapımını izlemek de birazcık içimi rahatlattı. Sanki böyle ASMR gibi değil mi? Bayağı da tamamlandı. Çatı kısmına geçtik. Orayı da tamamlıyoruz şöyle. Yetecek mi? Vallahi da yetti. Oğlum çok tatlı bir ev oldu ya. İlk defa bir Minecraft evim oluyor. Yo.
Ama bu ev çok küçük oğlum. Ben içeride nasıl nefes alacağım? Baksanıza minnacık. Arka kapısı bile yok yani. Biz en iyisi ikinci seviye evin kilidini açalım. Zaten bir tane evin istiyormuş açmak için. Ve kilidini açtık. Zaten bu evi de satmıştık. Şimdi yeni evimizi yapabiliriz. Ben inanıyorum bu ev diğerinden çok daha büyük ve güzel olacak. 100 tane bloğumuz var. O zaman bir tane daha yükseltelim baltamızı. İşte şimdi oldu. Artık bloklarımızı toplayıp ev yapımına geçebiliriz. Ama ilk önce buradan bir tane pet açmak istiyorum. 10 tane winim vardı zaten. Açıyoruz ve... Oo, nadir geldi. Polar ayımız var artık arkadaşlar. Zaten takılmış görünüyor. Bu bize var ya bayağı bir yardımcı olacak ya. Çalış ayıcık çalış. Oh, bir sürü blok topladık valla. 400 tane bloğumuz var. Bence evi yapmaya yeterli olur. O zaman hızlıca yapalım evimizi. %99 ve 100 işte bitti. Yo, yeni evimiz daha güzel oldu. İçine bakayım. Vallahi diğer evden birazcık daha geniş görünüyor. Ama hala yatacak yer yok. Yani aslında benim daha büyük bir eve ihtiyacım var. Bu arada ikinci seviye evi sattığımız zaman 2 tane win veriyormuş. Ve yeni ev için de 3 tane kupa lazım. O zaman bu evden bir tane daha yapıp hızlıca kupa kazanmam lazım. Şu blokları da koyduk, tamamdır. Bunu da sattık. Toplamda 4 tane kupamız oldu. Ve yeni seviye evimize geçtik. Galiba bu ev var ya diğerlerinden de daha büyük olacak. Bu petler bana çok yardımcı oldular ha. Bu arada 200 tane blok kastım. Acaba baltayı mı değiştirsek? Baksanıza çarpı 2 veriyormuş. Vallahi değiştirdim gitti ya. Evin bloklarını da hızlıca kasarız şimdi.
A few moments later.
Şu blokları da koyduk. Tamamdır. 5 tane winimiz hazır valla. Aldık hemen. Evimiz gitti ve toplamda 6 tane winimiz oldu. Vallahi çok yoruldum ya. Yeni evin kilidini açmak için 20 tane win'e ihtiyacımız varmış. Şu anda 6 tane var. Vallahi bir 14 tane daha kasmamız lazım o zaman. Bu arada evi tamamladım da az önce evin içini gezmeyi unutmuştuk ya. Bir girip bakalım acaba içeride neler varmış. Tabii kapıdan geçebilirsem. Oo, burası 2 katlı. Yukarıya nasıl çıkacağız? Merdivenden çıkmıyor ki ya. Şöyle zıplayıp çıkalım.
Oğlum bu ev gerçekten güzeldi. Yine çok küçük ya. Bir de bu camların arası boşluklu, ayrıca istediğim zaman kapatamıyorum. Yatağımı bile sığdıramam ki buraya ya. Tabi ilk evlerden daha iyi durumda yine de. Şimdi bir tane pet açmak istiyorum. Şu bir kupalık olandan açabiliriz bence. Ne çıkacak bakalım. Ya yaygın çıktı ya. Bir tane kedi verdi. En azından petlerimizi üçlemiş olduk. Yani eskisine göre daha güçlüyüz. Burayı da tamamladık. İşte bu kadar. 5 tane daha win verdi. Onu da alalım şöyle. Vallahi artık yeni evi açabiliyoruz. Hızlıca açalım. Acaba bu ev nasıl olacak? Vallahi çok merak ediyorum. 10 tane kupam kaldı. 20 tane bloğum var. Hızlı hızlı blokları kasıp yeni evi yapmak istiyorum. Bu arada ara ara da hediyelerimi topluyorum tabii ki. Petlerim de toplamama yardım ediyor. Baksanıza. Vallahi çok tatlıları. 766 tane blok biriktirdim. Önce şu çekicimize bir bakalım. Hemen yenisini taktık. 400 tane bloğum gitti. Şimdi de yeni evimizi yapıyoruz. Vallahi çok heyecanlıyım ha. Bu ev bu sefer kesin beğeneceğim tarzda bir ev olacak. Yani öyle umuyorum.
Fıtı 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 fıtı.
Yeni evimizi de tamamladık. Oğlum bu sefer 10 kupa veriyor. Vallahi çok iyi. Hızlıca girip bir içeride vlog yapalım. Burası yine küçük kalmış ya. Bir de merdivenden çıkılmıyor. Zıplayarak da çıkamıyorum. Oğlum ben içine giremediğim evi ne yapayım ya? Çıkamıyorum ki işte yukarıya. Cool Shark diye yeni bir pet hediyesi gelmiş. Alalım o zaman bunda. Hatta 30 tane winimiz var. Bence gidip yeni bir tane daha pet açabiliriz. Bakalım bu sefer ne çıkacak? Umarım şansım yerinde olur ya. Açılıyor ve bir tane tilki çıktı. Ama yaygın çıktı. Neyse artık yapacak bir şey yok. En güçlü petlerimi taktım. Bir de spin hakkımız gelmiş. Onu da çeviriyoruz hızlıca. 2 katı blok boost'u geldi. 5 dakika boyunca bunu değerlendirebilirim. Ama blok ihtiyacındansa şu anda yeni winlere ihtiyacım var. O yüzden hızlıca şu evleri tamamlayıp gerekli win'i kasıp yeni evimize geçebiliriz.
2 hours later.
Vallahi yoruldum artık ya. Bitsin şu ev. Oh be, tamamdır. Sonunda 50 tane win kasabildik. Şimdi yeni evimizin kilidini açtık. Bakalım içi nasıl olacak ya? Acaba bu sefer istediğim gibi bir ev mi olacak? 343 tane blok gerekiyormuş. O zaman hızlıca bloklarımızı kasıp ev yapımına geçelim. Bloklarımızı topladık. Artık geçiyoruz ev yapmaya. Vallahi Roblox'tan Minecraft evi yapmak çok basitmiş. Acaba Minecraft'ta da öyle mi? Eğer Minecraft oynuyorsanız yorumlara yazın. Bu arada benim de Minecraft oynamamı istiyorsanız onu da yorumlara yazın, tamam mı? Hem zaten ben de onu çok merak ediyorum nasıl bir oyun diye. Neyse şimdilik buradaki eve odaklanmam lazım. Sanırım bunun bitmesi birazcık uzun sürecek.
3 days later.
Çok az kaldı, çok az kaldı. %99 ve tamam, işte bu kadar. Oğlum burası köşk gibi bir şey oldu. Tahmin ettiğimden daha da büyük. Ve yukarıya doğru dik değil de yuvarlak bir merdiven koymuşlar. Şöyle çıkalım bakalım. İşte birazcık daha geniş bir ev ama burada ufak bir boşluk var. Vallahi tehlikeli görünüyor ha. Yine tam istediğim gibi olmamış ama önceki evlerden çok çok daha iyi. Ben asıl sonraki bölümlerdeki evleri çok merak ediyorum ya. Artık diğer evleri de bir sonraki videoda gösteririz. O zaman şimdi kapanışa geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.